Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu e-devlet ve e-nabız platformunu kullanarak aile hekimimizi nasıl değiştirebiliriz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bu işlemi yapabilmek için ihtiyacımız olan tek şey bir e-devlet şifresi. E-devlet üzerinden e-nabız uygulamasına geçiş yapacağız ve oradan mevcuttaki aile hekimimizi değiştireceğiz. Şimdi ben bilgisayarımdan Google Chrome'a girdim ve buraya e-devlet yazıyorum. İlk gelen sonuca giriş yaptım. Ana sayfa olarak burası geldi. Sağ üstte giriş yap butonu var. TC kimlik numaramı ve e-devlet şifremi girdikten sonra giriş yap diyorum. Sisteme giriş yaptım ve burada arama kısmına aile hekimi değiştirme yazacağım. Ve hemen çıktı aile hekimi değiştirme. Buraya geldim ve diyor ki e-nabız uygulamasına gitmen lazım. Uygulamaya git diyorum. Ve benim şu anda e-nabızım açıldı. Burada mevcutta kullanmış olduğum aile hekimim ve bilgiler gözüküyor. Şimdi burada yeni bir aile hekimi oluşturmak için, yenisine geçmek için buradan il ilçe seçiyorsunuz. Değişikliğin gerekçesini seçiyoruz. Dönemsel, mevsimsel ya da işte size hangisi uyuyorsa. Bunu seçtikten sonra aile sağlığı merkezini seçeceksiniz. Size en yakın aile sağlığı merkezini seçtikten sonra burada zaten hangisini seçerseniz hekimler de burada gözüküyor. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer hekim burada açık renkli ise şöyle göstereyim. Mesela sarı olanlar daha nüfusuna oranla daha yoğun hastası olan, daha fazla bir nüfusa bakan hekimler. Yeşil olanlar daha seyrek, yani daha az hastası olan, daha az bir nüfusla çalışan hekimler. Buradan ben bir tanesini seçiyorum. İşaretledi dedikten sonra da aile hekimini değiştir diyorum. Tabi burada bizden bir cep telefonu onayı istiyor iletişim için. Buraya cep telefonumuzu yazdıktan sonra onaylıyorum diyerek işlemlerimizi tamamlıyoruz. Ancak dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada hekimi değiştirdikten sonra 3 ay boyunca tekrar aile hekimimizi değiştiremiyoruz. Bu şekilde internet üzerinden aile hekiminizi kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlere sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.